Merhaba arkadaşlar. Bugün tekrar sizlerle birlikteyiz. Bugünkü konumuz zarflar konusu. Zarflarla ilgili sizlere soru çözmeye devam edeceğiz. Hemen ilk sorumuzla başlıyoruz. Aşağıdaki cümlenin hangisinde soru anlamı bir zarfla sağlanmıştır? Burada da yine arkadaşlar şuna dikkat edeceğiz. Bir önceki derslerimizde de hatırlayacaksınızdır. Sorulan soruya cevap vereceğiz. Sorduğumuz sorunun yerine, soru kelimesinin yerine kullandığımız kelimenin mutlaka zarf olması gerekiyor. Bir diğer hatırlatmam. Niçin sorusu ve ne zaman soruları bize her zaman soru zarfını verir. Buna da dikkat edin derim. Püf noktaları. Meraklı okurlar acaba sorular nasıl bir cevap? Bakın unutma, nasıl bir cevap dediğin zaman, güzel bir cevap dediğim zaman burası sıfat olur. Öyleyse soru sıfatı. Eliyoruz, bu değil. O kıymetli eşyaları bu kadar ucuza nasıl alabildin? Nasıl alabildin? Pazarlık yaparak alabildim diyebilirsiniz, değil mi? Bu kalsın. İnsanları mutlu eden bu olayları olup biterken sizler neredeydiniz? Bizler buradaydık dediğim zaman arkadaşlar isim oldu. Bu soru zamiri oldu. Otelde bir gece konaklamak için kaç lira verdim? 10 lira verdim diyelim. Soru sıfatı oldu. Buradaki zamir de arkadaşlarım. Zamir. E seçeneğine bakalım. Daha çocuk yaşta roman yazmayı sana kim düşündürdü? Ne diyelim? Ali düşündürdü. Burada koyduğumuz soru sözcüğünün yerine koyduğumuz kelime isim olduğu için soru zamiri oldu. Ama B seçeneğinde arkadaşlar bakın fiilin nasıl yapıldığını gösteriyorsa bize zarfı bulduruyordur diyebiliriz. İkinci sorumuza geçtik. Aşağıdakilerin hangisinde cümlenin anlamını azlık çokluk bakımından tamamlayan bir sözcük vardır? Yani bize kısaca miktar zarfını belirtiyor. Ne diyoruz? Fiile ne kadar sorusunu sorduğum zaman cevap verecek. <clears throat> Son derste herkes sınıftayken biz arkadaşlarla koğuşa gittik. Burada herhangi bir şey yok. Romantik yazılar yazmak için göl kıyılarındaki otellere gider. Ne kadar sorusunu soracağımız kelime yok. Geçiyorum. Bir genç şair birkaç şiir kitabı çıkarmış ama pek ilgi görmemiş. Ne kadar ilgi görmemiş? Ne kadar sorusu bize neyi veriyordu? Zarfı veriyordu. İşte burada miktar zarfı kullanılmıştır arkadaşlar. Ben genellikle yazılarımı evimde kitap dolu odamda yazarım. Ne kadar sorusunu soracağım kelime yok. Öğleden sonra uzaktan tanıdığım kişiler ziyaretime geldi. Gördüğüm gibi burada da herhangi bir şey söz konusu değil. Doğru cevabımız Ceyhan oldu. Evet. Üçüncü sorumuz aşağıdaki cümlenin hangisinde den dan eki alan kelime ötekilerden farklı bir görevdedir? Hemen bakalım. Sokaktaki gürültüden başımız şişti. Niçin şişti? Sokaktaki gürültüden dolayı değil mi arkadaşlar? Demek ki burada zarf görevinde. Niçin sorusu bundan dolayı. Kapalı yerdeki işçiler sıcaktan bunalmış. Niçin bunalmış? Sıcaktan bunalmış. Yine burada zarf görevinde. Sisten karşıdaki koca dağlar bile görünmüyor. Bakın arkadaşlarım. Buraya baktığın zaman Niçin görünmüyor? Sisten dolayı. Burada da niçin sorusunun cevabı bize zarfı verdi. Öğle arasında yediği yemekleri evden getirdi. Nereden getirdi? Evden getirdi. Arkadaşlar burada isim oldu. Ayşe'nin gözleri bu defa sevinçten yaşardı. Niçin yaşardı? Sevinçten. Buradaki de gördüğüm gibi zarf oldu. Ama B, D seçeneğindeki isimdir. Onu eliyoruz. Dördüncü sorumuz aşağı izleyen hangisinde küçük kelimesi ötekilerden farklı bir görevde kullanılmıştır? Hemen bakalım. Nasıl şey? Küçük şey sıfat. Küçük yaş bizim için sıfat. Amcanın küçük oğlu sıfat. Çünkü ismin durumun ismi belirtiyor. Bizde küçük küçük kağıtlar. Nasıl kağıtlar? Küçük küçük kağıtlar. Sıfat. Büyük hedeflere ulaşmak istiyorsanız lütfen küçük düşünmeyin. Bakın. Nasıl düşünmeyin? Küçük düşünmeyin. Fiile nasıl sorusu bize zarfı verir ve o yüzden doğru cevabımız E seçeneğinde zarfken diğerlerinde sıfat oldu gördüğünüz gibi. Evet, beşinci sorumuz aşağı cümlelerde altı çizili kelimelerden, sözcüklerden hangisi türü bakımından ötekilerden farklıdır? Bakın arkadaşlarım, tür dendiği zaman isim, sıfat, zarf, zamir, edat gibi, bağlaç gibi sözcük türleri gelsin aklımıza. Bizim arkadaşlar çaktırmadan gülmeye başladı. Nasıl başladı? Çaktırmadan. Burada ne vardır arkadaşlarım? Zarf vardır. Sabaha karşı teftişe çıkan müdür mahallelerde hiçbir bekçi. Buradaki bakın hiçbir bekçi belgesiz sıfattır. Belgesiz sıfattır. Anadolu'da dolaştıktan sonra kışın İstanbul'a dönüyor. Ne zaman? Kışın. Burada fiilin zamanını belirtmiş zarftır. Derdini dile getirmek isteyen biraz ileri çıksın. Nereye çıksın? Yer yön zarfıdır arkadaşlarım. İleri çıksın. Babam patatesleri eve hep yorgun argın gelirdi. Ne zaman patatesler? Burada da zaman zarfı var. Ama gördüğümüz gibi B seçeneğinde arkadaşlar ne vardır? Belgisiz sıfat söz konusudur. Hemen bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Aşağı cümlenin hangisinde altı çizili söz eylemin nasıl gerçekleştiğini bize bildirmektedir. Yani bize kısaca durum zarfını belirtiyor. Fiile nasıl sorusunu soracağız. Cevabını veren cümleyi arayacağız. Gün boyunca yan sokaklara daldım. Ne zaman? Gün boyunca. Bakın zarftır ama zaman zarfıdır. Bize ne diyor? Nasıl sorusunu sormalısınız. Kocaman adamların oyuncaklarla oynamasını hemen herkes ayıplar. Neyi ayıplar? Kocaman adamların oyuncaklarla oynamasını. Nasıl oynandığına dair bir şey söz konusu değil arkadaşlarım. Eliyoruz.
Devamında diyoruz ki yaşayamadığım çocukluğumun özlemi hala içimde kıpırdaşır. Nerede kıpırdaşır? İçimde. Arkadaşlar burada da eylemin nasıl yapıldığıyla ilgili bilgi vermiyor. Eliyoruz. Tuna Nehri kıyısındaki o kentte bir başıma gitmiştim. Nasıl gitmiştim? Bakın fiile nasıl sorusunu sordum. Bir başıma. Öyleyse buradaki durum zarfıdır. Luna Park yaz geceleri ne zaman? Yaz geceleri. Burada zaman zarfıdır. Ama bize ne diyordu? Unutmayın, nasıl sorusunu soracaksınız. Ne zaman sorusu değil. Burada D seçeneğinde nasıl sorusu. Nasıl gitmiştim? Bir başıma gitmiştim. Burada gördüğüm gibi durum zarfını verdim. Yedinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde azlık çokluk zarfı kullanılmış? Yani miktar yönünden fiilin durumunu belirtecek arkadaşlar. Nedir? Ne kadar sorusunu fiile soruyorduk. Şimdi bir başına düşe kalka otele doğru gidiyor. Nereye doğru gidiyor? Otele doğru. Burada arkadaşlar yer yön zarfı var. Dışarıdaki soğuğa dayanamayanlar içeri girip biraz ısınıyor. Ne kadar ısınıyor? Biraz ısınıyor. Öyleyse bize miktar zarfını verir arkadaşlar. Sonunda bir gece canına tak etmiş korkaklar gibi kapıya atıldı. Nasıl atıldı? Kapıya atıldı. Korkaklar gibi burada durum zarfı var. Derken bir hafta kalacağımızı otel göründü. Burada da durum belirten, azlık çokluk belirten zarf yoktur. Eliyoruz. Bir mumun aleviyle ancak aydınlanan karanlık mutfağa doğru yürüdü. Nereye doğru yürüdü? Mutfağa doğru. Burada da yer yön zarfı var. O yüzden doğru cevabımız B olur. Hemen altındaki soruya bakalım. Yukarıdaki numaralı cümlelerin hangisinde zarf görevinde kullanılmış bir sözcük yoktur? Armağanları kurayla dağıtıyoruz. Nasıl dağıtıyoruz? Kurayla. Durum zarfı. Herkes aldığı armağanı havaya kaldırıp gülerek gösteriyor. Nasıl gösteriyor? Gülerek gösteriyor. Değil mi? Burada gülerek sözcüğü durum zarfı. Bozuk paraların dolu olduğu kutuyu çalışma odama getiriyorum. Burada herhangi bir zarf söz konusu değil. Kutudaki paraları herkese eşitçe dağıtıyor. Nasıl dağıtıyor? Eşitçe dağıtıyor. Zarf. Para dağıtımı işini bu yıl daha da severek yapıyorum. Nasıl yapıyorum? Daha da severek zarf oldu. Öyleyse arkadaşlar baktığımız zaman C seçeneğinde ne yoktur? Zarf söz konusu değildir. Evet. Bir sonraki sorumuza geçiyoruz. O sessiz geldi, sessiz gitti. Cümlesinde sessiz sözcüğü görev yönünden aşağıdaki hangisinde güzel sözcüğüyle özdeş değildir? Demek ki bize ne diyor? Öncelikle yukarıdaki cümlede sessiz sözcüğünün görevini bulalım. Nasıl geldi? Sessiz geldi. Nasıl gitti? Sessiz gitti. Demek ki buradaki zarf görevinde arkadaşlarım. Zarf görevinde. Her iki sözcükte de durum zarfı.
Güzel şiir. Nasıl şiir? Güzel şiir. Gördüğüm gibi burada sıfat görevinde arkadaşlar. Bakın isme nasıl sorusunu sorduk. Yukarıdaki cümlede fiile nasıl sorusunu sormuştuk. Aslında cevabımız çıktı ama yine de diğer seçeneklere bakalım. Güzel ve etkili konuşarak. Nasıl konuşarak? Güzel ve etkili. Burada fiilimsiye nasıl sorusu yine bize zarfı verir. Eliyoruz. Özellikle komik olayları anlattığı öykülerinde dili güzel kullanıyor. Nasıl kullanıyor? Güzel kullanıyor. Yine fiile nasıl sorusu bize zarfı verdi arkadaşlarım. Nedense o küçük ev hepimize çok güzel göründü. Nasıl göründü? Çok güzel göründü. Yine burada fiile nasıl sorusunu sorduk. Cevap verdi. Titiz birisidir. Her işini özenerek ve güzel yapar. Nasıl yapar? Özenerek ve güzel yapar. Yine burada fiile nasıl sorusunun cevabını verdik. Doğru cevabımız A olur. Yani B, C, D, E seçenekleri zarfken A'da sıfat oldu. Hemen bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Aşağı izlenen hangisinde soru anlamını sağlayan sözcük türce diğerlerinden farklıdır? Yani bize kısaca şunu söylüyor arkadaşlarım. Soru sıfatı, soru zarfı, soru zamiri veya soru edatı olabilir. Söyle ben nasıl gülebilirim şimdi? Burada nasıl sorusunu fiile sorduğumuz için zarftır arkadaşlarım. Ne zaman sorusu bize her zaman zarfı verir. Hemen eliyoruz. Söyle nerede boyattı yalnız ışık? Nerede sözcüğünün yerine ben burada dediğim zaman zamir kullandım. Bu benim için bakın zarf değil zamir oldu. Aslında cevap çıktı. Yine D, E'ye bakalım. Gözlerime neden bir tuhaf bakıyorsun? Neden sorusunu yükleme sorduğumuzda da fiile sorduğum zaman bize zarfı verir. Bu da bizim için zarftır. Niçin sözcüğü zaten her zaman bize soru zarfını verecektir. Bunu da eledik. Doğru cevabımız C oldu arkadaşlar. Aşağı cümlelerde geçen altı çizili sözcüklerden hangisi yer yön zarfıdır arkadaşlar? Yer yön zarfıdır. Unutmayın, bizden zarf olmasının yanında aynı zamanda yer yön belirtmesini istiyor. Onun başarılı şiirlerini insanlar gelecekte, ne zaman gelecekte, bu zaman zarfıdır, eliyoruz. Göçmen leylekler şu an üstümüzden topluca geçiyor. Nasıl geçiyor? Topluca geçiyor. Bakın durum zarfıdır. Eliyoruz. Bize ne diyor? Çünkü yer yön belirtecek zarfın. Biraz öte gidersen, nereye gidersen? Öteye gidersen. İşte bu bizim istediğimiz şey burada. Yön belirtiyor. Yani cevabımız C ama yine de diğerine bakalım. Sizler çok geride kaldınız. Nerede kaldınız? Geride kaldınız. Bizden bakın arkadaşlar yön belirtmediği için eliyorum. Ödevlerinizi bitirince aşağıya inin. Bakın aşağı inin deseydi yer yön belirtirdi ama aşağıya inin dediği zaman şu A ekinden dolayı burası yer yön zarfı değil isimleşmiştir.
Burayı tekrar söylüyorum. Arkadaşlar aşağı inin deseydi, aşağı inin deseydi tamam. Ama aşağıya dediği için A yönelme halekini aldığından dolayı burası yer yön zarfı olmaktan çıkar, isimleşir. Buraya da dikkat edin. Aradığımız cevap C olur arkadaşlar. Aşağı cümlelerin hangisinde durum zarfı kullanılmamıştır? Durum zarfında unutmayalım fiile ya da fiilimsiye nasıl sorusunu soruyoruz. Yarışı önde götüren, bir de olumsuzluk ekine bakalım. Yarışı önde götüren sporcu son virajı keskin döndü. Nasıl döndü? Keskin. Demek ki burada var. Genç sanatçının söylediği şarkının sözlerini bazıları anlayamadı. Nasıl anlayamadı sorusunun cevabını alabiliyor muyuz? Burada göremedik. Geçiyoruz. Öğrenci için geçirilen dolaplardan biri yamuk duruyor. Nasıl duruyor? Yamuk duruyor. Demek ki bunu da eliyoruz. Kimi çocuklar derste oldukça çekingen davranıyor. Nasıl davranıyor? Çekingen. Burada da gördüğümüz gibi durum zarfı var. İzlediğim macera filmleri genellikle sürükleyici oluyor. Nasıl oluyor? Sürükleyici oluyor. Demek ki burada da var. Evet arkadaşlar, burada A'yı eledik, C'yi eledik, D'yi eledik, E'yi eledik. Geriye B seçeneği kaldı. Hemen bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Aşağı cümlenin hangisinde üstünlük bildiren bir belirteç vardır? Arkadaşlar burada da şöyle bir şey olacak. Genellikle en, daha gibi sözcüklerle yapılacak bir sözcük durumdur. Yani güzel elbise dediğin zaman sıfat olur. En güzel elbise dediğin zaman arkadaşlarım işte aradığımız cevap olur. Üstünlük belirteci olur. Bir de üstünlük belirteci sadece fiili ve fiilimsileri değil, sıfatları ve zarfları da belirtebilir arkadaşlar. Ayna çoğu zaman nedenselliğin çıkış ve dağılış nesnesidir. Burada en veya daha sözcüğünü görmedim. Geçiyorum. Kimi zaman ölümle ilişkilendirilen beyazlık imgesi asıl tehlike geldiği yeri işaret eder. Burada da herhangi bir durum söz konusu değil. Geçiyorum. Ancak aynanın en görünür niteliği, bakın görünür niteliği dediğim zaman, görünür niteliği dediğim zaman durumunu belirtiyor ama en dediği zaman üstünlük belirtiyor işte arkadaşlar. Aradığımız cevap burada. Aşağıda seçeneklerde de buna benzer bir durum söz konusu değil. Son sorumuza geldik. Aşağı cümlelerde altı çizili sözcüklerden hangisi türü bakımından diğerlerinden farklıdır? Bakın arkadaşlar, önceki sorumuzu doğru anlayalım. Tür deniyor. Tür denince aradığımız şeyi bilmemiz lazım. İsim, sıfat, zarf, zamir, fiil, edat, bağlaç gibi. Takımımız güçlü olduğundan her rakip hafif geliyor. Nasıl geliyor? Hafif geliyor. Zarf oldu.
Yollar sorunsuz olunca sürücüler çok rahat ediyor. Ne kadar rahat? Çok rahat. Zarf oldu arkadaşlar. Miktar zarfı. Şiirde ustalaşan birçok şair, bakın birçok şair, yani şair isim, burası da sıfatı olur. Belgisiz sıfat. Aslında bakın yukarıda A, B zarf, C'de sıfat oldu. Hemen D'ye bakalım. Yaşı geçmiş olanlar bisiklet sürmeyi pek beceremez. Ne kadar beceremez? Pek beceremez. Yine burada da miktar zarfı oldu. Evde bekleyenler olduğu için arkadaşıyla azıcık görüşebilirmiş. Ne kadar görüşebilir? Azıcık. Burada da yine zarf oldu. O zaman doğru cevabımız C olur arkadaşlar. Bugünkü dersimizi de burada noktalıyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle arkadaşlar. İyi günler.